Şşt, yaklaş, bir şey itiraf edeceğim. Yaklaşın, yaklaşın. Ben görünür olmak istiyorum. Her şeyin görünür olduğu, görünür olmaya çalıştığı, görünür olmaya çalışmanın suyunun çıktığı bu çağda ve bu yaşta ben yine de görünür olmak istiyorum. Ama sadece bir beden ve bir yüz olarak değil, bir hikaye, bir anlatı, bir hafıza olarak görünür olmak istiyorum. Sanırım henüz insanlık böyle bir çağ yaşamadı. Yani kadınların sadece kendileri olarak, insan olarak hikayeleriyle göründüğü bir çağ henüz gelmedi.
Ya bir görünmeyi ver kızım. Bir görünmeyi ver. Bir hemen bir görünme isteği. Acık bir gizli kal. Bu da bir strateji. Acık bir gizemli ol. Her yerde her zaman görünmek zorunda değilsiniz. Bir algoritma deyince hemen bir görünür olma, bir açılma saçılma. Ya görünür olmak açılma saçılmak değil. Ben bunca sene görünmedim. Ne oldu Allah aşkına? Bir şey mi oldu? Bak buradayım.
Ama bazen sırf bunu istediğim için bile suçlu hissediyorum. Çünkü biz kadınlara hep yıllarca şöyle dendi. Fazla olma, fazla konuşma, fazla gülme, fazla dikkat çekme, yer kaplama. Ben de hep yıllarca bunu yaptım. Yer kaplamamaya çalıştım, az görünmeye çalıştım, çok konuşmamaya çalıştım. Sonra bir yerden sonra şunu fark ettim ki azalınca yok olmuyorsun. Sadece görünmez oluyorsun.
Aa, kız azalınca görünmez olursun tabii. Delinin zoruna bak. Bak bana nasıl fazla olmayı bir sanat formuna çevirdim. Her fırsatta, her şekilde, her durumda görünürüm şekerim. Kızım, ışık bizden eksilmez. Biz bir yere gireriz, blackout yaşasak bile neon olarak çıkar parlarız tatlım. Kendine gel, görüneceksin tabii.
Evet, görünür olmak istiyorum. Ama bu bakılacak kadın olmak demek değil. Ben kadınlar ekranlarda ruh halleriyle, akıllarıyla, kelimeleriyle de olsun istiyorum. Ben dinlenecek kadın olmak istiyorum.
Hayatım bak yine derin derin anlatıyorsun. Tatlım bak algoritma bıraktı seni şu an. Söyleyeyim, sıkılıyor izleyiciler. Araya bir TikTok dansı koy. Bak nasıl görünür oluyorsun. Ya bu ruh filtresi falan yok kızım, bak yüzümüze filtre yapıyoruz, yüzümüze. Sen biraz uyan ya. Çağa ayak uydur tatlım. Görünür ol. Ol tabii.
Ha bir de artık görünür olmak için sadece cesur olman da yetmiyor. Optimize olman gerek. Kapağın parlasın, sesin yormasın, süren 8 dakikayı geçmesin. Yoksa biri çıkar gelir abla çok konuştun diye yazar altına.
Ses analizine göre şu an izleyici sıkılmak üzere. Göz kırp, dans et, gülümse, kahkaha at, bir şey yap yani. Ya, algoritma duygudan falan anlamaz ama kazanç getirir. Yani çok kaptırma diyorum.
Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Yine de anlatacağım. Çünkü görünürlük benim için bir sadakat meselesi. Kendine sadakat, hikayene sadakat, anlatına sadakat, aklına fikrine sadakat. Eğer bu anlattıklarım sana da yakın geldiyse, içinde bir şeyler kıpırdattıysa devamı gelecek. Devamının gelmesi için de ne yapman gerektiğini biliyorsun. Eğer gerçekten bir yakınlık hissettiysen abone ol, yorum yap ve beğeni bırak lütfen. Görüşmek üzere.